Öyle sabah uyanır uyanmaz yataktan fırlama. Yarım saat erkene kurulsun saatin. Kedi gibi gerin. Oh ne güzel. Yine uyandım diye sevin. Pencereni aç. Yağmur da olsa fırtına da olsa nefes al derin derin. Yüzüne su çarpma. Adam akıllı yıka yüzünü. Serin serin. Geceden hazır olsun yarın ne giyeceğin. Ona harcayacağın vakitte bir dilim ekmek kızart. Çek kızarmış ekmek kokusu içine. Bak güzelim kahvaltının keyfine. Ayakkabıların boyalı olsun. Kokun mis. Önce sana güzel gelsin aynadaki sülüyetin. Çık evinden neşeyle. Karşına ilk çıkana gülümse. Aydınlık bir gün dile. Sonra, sonra koş git işine. Dünden dünden önceki günden, hatta daha eskiden. Yarım ne kadar işin varsa hepsini tamamla. Oh, oh şöyle bir hafifle. Bir güzel kahve ısmarla kendine. Seni mutlu eden sesi duymak için alo de. Hiç işin olmasa da öyle üzeri dışarı çık. Yağmur, yağmur varsa ıslan. Güneş varsa ısın. Hatta Üşü havası soğuksa yürü. Yürürken sağa sola bak. Öylesine değil. Görerek bak. Çiçek görürsen kokla, köpek görürsen okşa, çocuk görürsen yanağından makas al Sonra, sonra şöyle bir düşün: Kimler sana yol açtı? Sen çoklarda iken kimler seni ferahlattı? Hani kapının kimsenin çalmadığı günlerde kimler kapını tıklattı? Ne kadar uzun zamandır aramadığın onlar değil mi? Hadi. Hemen uğrayabilirsen uğra, arayabilirsen ara. Hatırlarını sor. Öyle laf olsun diye değil, kucaklar gibi sor. Bu sadece onların değil, seni de yüreğini ısıtacak. Yüzünde güller açtıracak. Günün güzeldi değil mi? Akşamın da güzel olsun. Yemeğin yemeğin ne olursa olsun masanda illaki kumaş örtü olsun. Saklama tabakları bardakları misafire. Sizden, sizden âlâ misafir mi var bu dünyada? Ailecek kurulun sofraya. Öyle acele acele değil. Vazife yapar gibi hiç değil. Şöyle keyfe keyif katar gibi. Lezzete lezzet katar gibi eksik bıraktıklarını tamamlar gibi tadına var akşamının. Gece evinde dostların olsun, sohbet mezen, kahkahan içkin olsun. Arkadaşım hayat bu daha ne olsun ama en önce ve illaki sağlık olsun. Eyvallah.